Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok etkili, memnun kalacağınız, harika, en kısa sürede yağlarınızdan kurtulabileceğiniz mükemmel bir zayıflama kürü tarifim var. Zerdeçal, zencefil ve karabiberden oluşan harika bir çay yapacağız arkadaşlar. Bu karışımı sabahları her gün aç karnına bir bardak tüketirseniz bağırsaklarınızı uyaracak, sindirim sisteminizi düzene sokacaktır. Bu sayede yağ yakımınız hızlandığı için de kısa sürede kilo vereceksiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zerdeçal doğal bir antioksidan, yani vücudunuzdaki zararlı e, toksinleri dışarı atmada çok etkili. E, Zerdeçalın zayıflama dışında birçok faydası var arkadaşlar. Birazcık araştırırsanız e, kilo probleminiz olmasa bile mutlaka her gün sabah aç karnına bu karışımı tüketmelisiniz. Şimdi zerdeçalın içinde bir tane madde var. Kurkumin maddesi. Bu madde zerdeçalın içindeki özelliklerin yararlılığını azaltıyor. Biz bu yararlılığı artırmak için karabiber kullanmamız gerekiyor. Şöyle bir çimdik kullan kullanmanız yeterli. Yani bir çay kaşığının ucuyla sadece kullanacağız arkadaşlar. Şimdi tabii ki olmazsa olmazımız kilo vermede çok başarılı zencefilimiz var. Zencefilimiz de bildiğiniz gibi çok güzel yağ yakmada etkili. Bu da doğal bir antioksidan ve çok güzel bir yağ yakıcı. Yani bu üç tane baharatı kullanacağız ve yağlarımızdan kısa sürede kurtulacağız. Şimdi uzun uzun faydalarından bahsetmiş olduğum bu karışımın hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle yarım çay kaşığı bardağıma zerdeçal ekleyeceğim. Hala ekleyemedim. Evet arkadaşlar, şimdi yarım çay kaşığı zerdeçal ekledim. Daha sonra e, karabiber. Karabiberi de çay kaşığının ucuyla. Çünkü çok fazla eklediğin zaman keskin bir tadı oluyor. Çok fazla sevmiyorum o tadı. Bunu bir çay kaşığı yapabilirsiniz arkadaşlar. Zencefili bir çay kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Yine yarım çay kaşığı ekledim. Daha sonra yarım limonum var. Yarım limonu sıkıyorum. Tamamını sıkıyorum arkadaşlar yarım limonun. Şimdi bardağıma sıcak su ekleyeceğim. Çünkü baharatların birbirine daha iyi karışması için ve erimesi için arkadaşlar sıcak su kullanmam gerekiyor. Soğuk su eklemeyin. İsterseniz sıcak su ekleyip ılıtıp o şekilde de içebilirsiniz. Yani sıcak sıcak içmenize gerek yok. Yani ılık bir şekilde de içebilirsiniz.
Şimdi suyuma ekliyorum. Böyle limonata gibi böyle sapsarı çok güzel bir renk oldu. Evet arkadaşlar, şimdi karışımım hazır. Bunu sabah kahvaltılarından önce her gün bir bardak on beş gün boyunca kür halinde kullanıyorsunuz. on beş gün kullanıp bir on gün ya da bir on beş gün ara vermeniz gerekiyor. Daha sonra tekrardan başlayabilirsiniz. Tansiyon, kalp, şeker rahatsızlığınız varsa, hamileyseniz, emziriyorsanız lütfen bu tarz kürleri kullanmayın arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Faydalı bulduysanız ve bu kürle zayıfladıysanız lütfen aşağıdaki yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Desteklemek için de abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.